L G S'de en çok tercih edilen liselerin başında meslek liseleri geldi. Sanayiciler sektörde çalışacak nitelikli eleman bulmakta büyük sıkıntı çekildiğini belirtti ve gençleri meslek liselerine davet etti, çağırdı. Peki gençleri bu liselerde nasıl bir eğitim ortamı bekliyor, neler bekliyor? İşte bu konuyu konuşacağız. Muhabirimiz Yiğitcan Karatepe'nin yanında. Gençlere işte bu çağrıyı yapan isimlerden Ankara Sanayi Odası Başkanı Nurettin Özdebir var. Ee, Yiğitcan, gençlere böyle bir çağrı geldi ama neden meslek liselerini tercih etsin gençler?
Zeynep Bulutşen, liselere giriş sınavı geride kaldığı tercihler yapıldı. O tercihlerin sonucunda da en çok tercih edilen liselerin başında e, mesleki ve teknik liselerin geldiği görüldü. Aslında sanayicilerin bu yılda değil son birkaç yılda yaptığı çağrılardan biriydi. E, özellikle gençlerin mesleki ve teknik liseleri tercih etmesi, zira e, ara eleman bulumunda e, sıkıntılar yaşanıyordu. İşte şimdi biz de o konuyu konuşmak üzere Ankara Sanayi Odası Başkanı Nurettin Özdebir'le birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Efendim bu seneki liselere giriş sınavını değerlendirerek başlayalım isterseniz öncelikle. Tercihler nasıl? Meslek liselerine yönelim ne durumda?
Ee, hayal ettiğimizden çok daha iyi bir gelişme var mesleki eğitimde. Ee, mesleki eğitimde tercihlerde e, ciddi artış var ve burayı tercih eden öğrenci profilinde de çok ciddi artış var. Ee, mesela bu, bu sene bizim yapmış olduğumuz kayıtların tamamının ortalaması e, yüzde dörtlük dilimde. Binde ikilik, binde dörtlük öğrencilerimiz de var. E, demek ki Türkiye'nin e, en zeki, e, en disiplinli e, gençlerinden ve okulumuzu tercih edenler var. Bu bizi çok sevindiriyor. E, siz bir ara eleman dediniz. Ben e, ara eleman değil, aranan eleman diyorum. Ama bu okulumuzun bir özelliği var. Bu okulumuzda biz Ankara'nın teknoloji seviyesine göre e, mühendis adayları yetiştirmek için yapılmış bir okul. E, aranan elemanları yetiştirmek için de ayrı bir okulumuz var. Orada da e, kayıtlarımız gayet güzel gidiyor. E, bu okulumuzda daha ağırlıklı olarak akademik bir eğitim, yeteri kadar da mesleki beceri vermek istiyoruz. E, velilerimizin ve gençlerimizin çok doğru bir tercih yaptıklarını düşünüyorum ben. Şu bilince vardıklarını e, inanıyorum. Onun sonucu olduğunu görüyorum. Nasıl çağımızda ülkelerin arasında, firmaların arasında rekabet varsa, dünyadaki e, aynı yaştaki çocuklar arasında da işleri kapmakla ilgili bir yarış var.
Bu yarışta farkı yaratan sizin ne bildiğiniz değil, bildiklerinizle ne yapabildiğiniz önemli. Çünkü günümüzde artık bilgiye ulaşmak son derece kolay. Google'ı açıyorsunuz, oradan her şeyi okuyabiliyorsunuz. Asıl o bilgiyi değere çevirebilmek, o bilgiyi kullanabilmek önemli. O anlamda biz bilgiyi değerlendirebilen, kullanabilen, ondan yeni icatlar çıkartan gençler yetiştirmek için bu okulu yaptık.
Efendim peki e, yani şunu söyleyebilir miyiz? Bu okulda eğitim alan öğrenciler gelecekte sanayiye yön veren kişiler mi olacak?
Evet. Ee, başında da söylemiştim, yani Ankara'nın teknoloji seviyesinden dolayı farklı kategorilerde bizim e, elemanlara ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi de dediğim gibi iyi mühendislere, ne yaptığını bilen, bilgiyi bildiğinden icat çıkartabilen, e, dünyada hız, çok hızlı bir rekabet var. Endüstri dört sıfırdan konuşuyoruz, toplum beş sıfırdan konuşuyoruz. Bu dönüşümleri yapacak, firmalarımızı gelecek on yıllara taşıyacak gençleri yetiştirmek amacım, amacımız, hedefimiz bu. Mezunlarımızdan da bu başarıları gördükçe çok mutlu oluyoruz. İşte bu sene, bu önümüzdeki sene inşallah ilk üniversiteden mezun olan gençlerimiz olacak ama daha üniversiteyi bitirmeden başarı hikayelerini büyük bir mutlulukla izliyoruz.
Efendim Ankara Sanayi Odası Başkanı Nurettin Özdebir canlı yayın konuğumuzdu. Özellikle Ankara Teknik Koleji'nde öğrencilere verilen eğitimleri ve meslek liselerinde öğrencilerin aldığı eğitimleri aktardık sizlere. Şunu da özellikle belirtmek gerekiyor ki sanayicilerin özellikle öğrencilerin meslek liselerinde bulunmaları konusunda bir çağrısı var. O çağrıyı da bir kez daha yenilemiş olduk Nurettin Özdebir aracılığıyla diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.